Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Elazığ'da büyük bir deprem oldu. İnşallah can kaybımız yoktur. Elazığ halkına, merkezi Elazığ'da olan vatandaşlarımıza çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. İnşallah vefat edenimiz yoktur. Şimdi şuradan da haber detaylarına bakalım. Buradan Elazığ'a çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Evet. Bingöl'ün Kiğı ilçesinde saat 21.28'de 5,2 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi arkadaşlar. AFAD'dan yapılan açıklamaya göre saat 1'de bugün 12.21'de 4,1 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Evet, depremin merkezi Bingöl arkadaşlar. Çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Evet, bugün ne yazık ki 9 saat önce bir deprem oldu. Bu da Elazığ'da. Pardon. Ege Denizi'nde, Muğla'da. Ardından şu anda da Bingöl'de. 10 dakika oldu. Bir deprem meydana geldi saat 21.28'de. Başta özür dilerim arkadaşlar. Haberi karıştırdım. O yüzden dolayı Elazığ dedim. Kusura bakmayın ama şu anki deprem Bingöl'de. Çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Çok geçmiş olsun. Allah beterinden korusun ya. Haberlere bir yandan bakıyorum.
Evet, depremin şiddeti bayağı büyük. 5.3 arkadaşlar. Yani küçük de değil. Yani küçük bir deprem de değil. İnşallah vefat eden yoktur. Kötü bir durum yoktur daha doğrusu. Elazığ'ın Karakoçan ilçesinde olan 5.3 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. AFAD depremin merkez üssünü Bingöl olarak arkadaşlar Kiğı ilçesi olarak duyururken depremin büyüklüğünü ise 5.2 olarak bildirdi. Yayınımızı izleyenler hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize geçmiş olsun dileklerimizi bildiriyoruz. Allah yar ve yardımcımız olsun. Çok geçmiş olsun. Berfin Sıla Öz A B B diye yazmış isminde Baran Açık. Çok geçmiş olsun. Evet. Arkadaşlar yayınımıza katılanlar oradakiler yorum yazarsa memnun olurum. Çok geçmiş olsun. Rabbim beterinden korusun. İnşallah kötü bir şey yoktur dostlar. Allah şu anda evde durmak sıkıntılı.
Bakalım oralardan yayınımıza katılanlar, yorum yazanlar olacak mı? Evet. Yeni gelen takipçilerimiz çok geçmiş olsun. Elazığ, Bingöl, Tunceli ve Muş'tan. Arkadaşlar hisseden var mı? Yıkılan binalar falan var mı? İnşallah yoktur. Evet. Bingöl ve Elazığ çok geçmiş olsun. Deprem şu anda 5.2 olarak arkadaşlar, şiddeti 5.2 olarak ölçüldü. Büyüklüğü. Evet, geçen ben de Ankara'daki depremde akrabalarım aramıştı. Rabbim bu milleti, ümmetimizi korusun inşallah. Rabbim yardımcınız olsun. Depremde yaşamak zor gerçekten. Amin. Minnak kule. Meyra inşallah yoktur. Şu anda yapılan bir açıklama yok.
Evet arkadaşlar, oradan İnşallah yoktur. Arkadaşlar, AFAD'dan yapılan son bir açıklamaya göre şu an itibarıyla olumsuz bir ihbarın bulunmadığı bilgisi alınmış olup ilçe ve köylerde tarama çalışmaları devam etmektedir. Gelişmeleri takip ediyoruz diye bir tweet'i var AFAD'ın. Bunu da sizlere bildirelim. İnşallah daha kötüsü de olmaz. Kötü bir şey de olmamıştır inşallah. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İnşallah tekrarı yaşanmaz. Hayırlı geceler diliyorum sizlere.